Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Yanımda sınıftan bir arkadaşım var. Ayşe Azra. Şimdi onunla Brawl Stars oynayacağım. Oyunu açıyorum. Ayşe Azra bu arada izleyicilerimize merhaba de.
Merhaba.
Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi hangi karakteri seçeyim?
İstediğine.
Sen de öner. Sen öner.
Bence savaşçılarına.
Built to last.
Bence okey değil Chester olabilirsin.
Tamam.
Ripperoni. To brawl or not to brawl?
Hadi başlayalım.
Was that a question?
Daha Colette mi kalır?
Yok. Colette'in kupası çok yüksek. Bu videonun bir amacı olmalı. Sen şey al. Sen bunu al.
Gibi. Ha, oyuna başlayalım.
Ama dur, bir şey yapmamız lazım.
You are going in my
Seni 10, yani beni 12.000 yapacağız bugün. Videonun konusu bu. Parti.
Abart.
Ya 11.000 kupam zaten var. 500 kupa daha kasacağız bugün. Olmazsa part part çekeriz
Be.
Let's run around and do random things!
yani.
Go team!
Yarın. Sonra part yarın. Yarın bir aramayacağım.
I'm totally joking!
Ama ben ölüyorum. Ölüyorum. Saat 7 gibi ararsın beni. Yine mi öldün? Ne?
Oh, that made you feel better.
Ya top geliyor top. Trick shot yapacağız. Topu ver. Topu ver. Trick shot yapacağım. Sen onlarla savaş, ben buraya topu atarım. Onları bizim kaleye çek. Bizim kaleye çek.
Stop the hate.
Ya bir de Edgar Gol yedim.
So,
Allah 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 Allah.
let's skedaddle. It's time for battle.
Ya girdiğimiz ilk maçtan da olmaz bu ya.
Neyse ki
Ya Mortis de ilgi çekiyor.
Oh, that made you my soul.
Allah. Ya ölmüyorlar, ölmüyorlar. Edgar, Edgar benim
To brawl or not to brawl?
Ya sen ölüyor.
Is that a question?
Ayşe topu at, topu at. Gol.
çok iyiydi.
Oh, that made you feel better.
Dondurdum onu. Gol. Üçüncü turda. Solda Edgar var. Dikkatli. Var.
Hashtag, oh my god, hashtag
Gelsene. İki canım var.
Geldim.
Öldü. Edgar'ı. Güzel. Hayır.
Run!
Ultimi attım bir de. Hayır, yedik.
Let's run around and do random things!
O gol oldu. O gol oldu, bırak. Gol olacak. Olmadı mı? Ya. Ben öyle çok gol attım ama nasıl olmadı? Hayır. Neyse. Uzatmalardan yeneceğiz. At at at. Gol olmadı. Daha bir şey yok. Gol sana. Vur saldır. Öldür. Gol. Gol gol gol. Bu kadar.
Birinci maçı aldık.
Kolaydı. Senin sohbetin açık mı? Aa, efsanevi.
Gizemli. Ya.
Karakter dile bana. Efsanevi karakter dile.
Ben. Ne çıktı?
Bro bro. Ay bu ne? Bu çıktı, dur. Göstereceğim şimdi sana. Çok güzel bir kostüm çıktı bana. Nerede? Bak.
Bak bir bak.
Bu çıktı. Ama karakter çıksaydı ya keşke. Sen bu ne kostümüdür? Bir bak hele. Sence bu ne kostümüdür?
Yapıyor.
Hayır hayır, şu anki. Şimdi seçtiğim bak. Daha Brock.
Köpek balığı.
Hayır hayır. Hangi tema? Yani tema değil diyeyim. Ne nasıl alınıyor?
Brawl Pass.
Evet. Nereden bildin Brawl Pass'ten aldım? Yani Brawl Pass'ten almadım da. Efsaneviden çıktı. Ama Brawl Pass kostümü.
Hadi başlayalım.
Tamam. Ben koltuğu almayacağım bu arada. Yine Chester alacağım. Bu arada arkadaşlar neden dur dur.
Suckers.
Bu arada arkadaşlar neden karakterlerimi geliştirmediğimi sormayın. Çünkü Colt'un yanlış yıldız gücünü almışım. Sinirliyim.
The best brawlers make the best team.
2000 kupa, ay 2000
That ain't you,
İnşallah bugün onun diğer karakterlerimi kazanırım. Hayır, gol olmadı, gol olmadı. Gol olmadı. Hayır.
Gol yemişti ya, nasıl çevirmişti?
Keşke Mortis seçseydim. Şu an üzülüyorum. Ama Mortis de çok güzel.
So much anger.
Hayır.
What will it be?
Ya hayır.
Çevirmemiz zorlar.
Ama ben at gol. Gol o. O gol. O gol. O gol.
Try passive aggression next time, please.
Onlar kalenin önünde uğraşıyor.
Let's run around and do random things. Go team!
Ben trick atacağım. Gol. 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 O gol.
Oh, so much anger.
O gol. Aa, çık oradan. Gol. Maç sonu izlesene. Maç sonu izlesene. Çok iyi attım ben. Maçı çektim. Hayır. Hayır. Ultimi de atamadım. Kaç oradan. Kaç oradan. Hayır. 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 Ya dönme dönme. Lan kurtuldum.
You are worse than me.
Yemedik değil mi onu? O da gol. O da gol. O da gol. Benim ultim var. Sersemletme. Topu alan sersemletecek. Oh, bekle. Hayır, atamadım, atamadım. Hayır, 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 hayır.
Neyse bu maç
Olmaz, aynen.
The best brawlers make the best.
Videonun 3 dakikasını böyle yedik zaten şu an.
durdurdun mu?
Yo.
Hı. Ben Colette olayım ya.
Oo, tamam. O zaman ben de Mortis alıyorum.
Sana Mortis ol. Ben şeye kasacağım.
Ne?
Max seviyeye Colette'i.
Max seviye, ben de Mortis'i kasacağım.
Hı.
Ya ben 42 kademeye kadar gelmişim Mortis'te. Üstü olmuyor.
Hı.
Kaç yıldır Mortis oynuyorum ben?
6 yıl.
6 yıl, 7 yıl. Ya 6 yıl da 7 olacak.
Onlar da gitti.
O kadar Mortis oynadım yine ya. Gol.
Yok.
Gol. Gol. Değil, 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 değil.
Ya özür dilerim.
Darkness shall heal
Ya oğlum hayır, parmağım kaydı. Sen ararsın, sen ararsın.
Falling, but not forgotten.
Gol. Değil. Hiçbiri gol olmuyor ki, şansımız yok bizim.
Mortis, bringer of demonic doom!
Ama diğer
Hayır, hayır. Hayır. Ya sığınarak giriyor kale.
Senin oldu.
Gol. Gol. Ne parmaklarım kayıyor ya, bugün bana ne oluyor?
Fear the darkness, for Mortis is
Oo.
Benim şansım iyi.
Gol. O da gol. Gol.
Evet.
Bizim internet de yok vallahi diyeceğim. Bizim internet var. Ya hayır. Geriye gel.
Senin şansın kötü.
Ya bir türlü trick shotlarım geçmiyor. Kaç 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 kaç. Ama o golü yememeliyiz. At topu uzaklaştırır. Oğlum rakip sanki satrançtaki. Hayır. Ver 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 ver. Oh. Oğlum bak ne güzel kestim. Aksesuarla ikisini de öldürdüm. Gördün mü? Tak. İnşallah.
Ama kaybetme. Kazanma serimiz var ve biraz zamanımız var.
Benim kazanma serim yok zaten. Sıfır şu an.
Bir Ronya'yı arasana.
Sen ara, dur grup araması yapacağım şimdi. Tabii yapabilirsen, ben de tam bilmiyorum. Dur. Sen buradasın ya. Şimdi Ronya'yı aramayı deneyeceğim. Tabii aramalar.
Arkadaşlar 3 kişilik futbol oynarız. Eğer gelirse arkadaşımız.
Eğer gelirse tabii o da. Ben sanki onunla bir kere video çekmiştim ya. Dur. Bir daha arayayım. Şu an ses geliyor mu sana?
Evet.
Grup araması yaptık işte. Olay bu. Onu da arıyorum şu an.
Bakalım arkadaşlar olacak mı?
İnşallah açar. Neyse biz şu anlık başlayalım hele maça.
Maçtayken açarsa deriz Brawl Stars'a gir.
Tamam. Ama açtığını sanmıyorum. Yani
Ondan sonra bir şeyi denersin Harun şu anda.
bu arada biraz
So much fear.
bir iki saniye susar mısın?
Really evil Mortis, handsome harbinger of
Çünkü çaldığını duymuyorum. Çalmıyor.
Evet.
İnternet yok gibi.
No!
At onu, at onu ileri, at oraya.
I am ready for the abyss.
Gol mü? Gol mü? Değil. Değil.
I am an evil creature of the night.
Ya ben yan hesabımdan gireceğim. Bu hesabımdaki Mortis çok oynamıyor. Rakibe sürekli Edgar geliyor.
Dare you strike at my gloom and demonic doom?
Hayır. Hadi gol. Gol. Gol olmuyor.
Mortis, harbinger of despair.
Atıyorum sana. Tutun. Tutun.
Dare defy me?
Abi. Abi. Gol. Gol gol gol. Edgar'dan nasıl kaçtım ama gördün mü? Gol.
Vedat sana doğru.
Dash into fire!
Hayır ama adamlar da gol atacak. Ver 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 ver, ben Mortis'im, ben trick atacağım, ver. O gol oldu zaten. Hala atmadı herhalde.
O zaman bir sonra
Harun şu an dur. Kapatayım hele. Dur kapatıp seni bir daha arayacağım.
Alo.
Tamam. Şimdi Harun'u arayalım. Şurada aradım. Evet. Ekliyorum. Çalıyor mu diye bakacağım. Tamam mı? Ses çıkarma.
Tamam.
Şu an çalıyor herhalde.
Açtı mı?
Yok bekliyorum. Neyse maça gir. Şu an açınca söylerim. Ben görüyorum.
Tamam. O hariç Yusuf Demir'e ne olacak?
Yusuf Demir olmaz ya. Sıkıntı yok. Yusuf Demirsiz.
Neyse ben bir ararım.
I am an evil creature of the night.
İnşallah O zaman 4 kişi oluyoruz.
<laughs> To the depths with you!
5'e 5.
Dare defy me?
He? Çekeriz.
Mortis gel. Mortis gel. Mortis gel.
Mortis shall rise again.
Gol. Geçerim inşallah geçerim.
I am darkness incarnate.
Açıldı mı? Aa, şey olmuş.
Gloom and doom.
Açmıyor.
Go!
Bir daha arıyorum.
This pain.
Gol! Gol!
Slice and dice it!
Dur. Ben sana üçüncü hesabımı söyleyeyim. Üçüncü hesabımı şey yap. Benim hesabım kötü dursun. Bir de arkadaşlarıma vermişim. Onlar da kullanabilir. Yani ortak hesabımı.
Fear the darkness, for Mortis is here.
Yine izin vermiyor. Hayır hayır. Ya bu çok zor rakipler ya. Sanki şey oynuyoruz.
Mischievous mayhem.
Ama sanki ya. Uçuyor. Gol mü?
Darkness shall heal me.
Hayır ya, sürekli top yavaşladım. Öldürdü onu. Atamıyorum atamıyorum. Her attığımı tutuyor.
Handsome harbinger of
Tuttum. Geber lan.
not the end.
Oğlum ya.
Beginning of your torment. I bring you the eternal night.
Hayır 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 hayır. Hayır oğlum, hayır hayır. Hayır. Biz niye yüksek? Tamam, ben üçüncü hesabıma geçiyorum.
I bring you the eternal night.
40
Şey yapayım. Kapatıp seni tekrar arayacağım. Tamam. Heh. Açtın değil mi?
Bir saniye, bir ben Ronya'yı aramayı deneyeyim.
Ara. Dur dur dur. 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 Sen arkadaş ekleme yerine gel, tamam mı? Arkadaş ekleme yerine gel hele.
Bir saniye. Hı?
Arkadaş ekleme yerine gel.
Niye?
Çünkü üçüncü hesabıma arkadaşlık ekle. Onun için.
Tamam. Davet at bana.
Dur. ID'mi söylüyorum.
Ne?
Arkadaş ekleye bas. Oyuncu koduyla ekleye bas.
Tamam.
Tamam mı? Ben
Söyle.
büyük D
Büyük de.
D yazdın değil mi? Yoksa E var.
E yok değil mi? D. Hadi.
Licate. Delicate.
Ne?
Delicate.
İzate.
Yazdın mı?
Yazıyorum. Söyle.
Gece. Büyük G ile gece.
Bitti mi?
Dur dur. Bir de büyük Y ile yarat.
D'nin yanında E var mı?
He? E var.
Bir oku.
Delicate gece yarat.
Hep ben L'yi yazmadım.
Delicate gece yarat.
Deli.
Cate.
J T.
Büyük G ile gece. Büyük G.
Gece.
Bir de büyük Y ile yarat. Büyük Y yarat.
Yara. Şimdi oldu.
Gönderdin mi?
He oldu.
Gönder. Heh geldi.
Gönderdim.
Ben de kabul ettim.
Ben Ronya'yı bir arayacağım.
Ve sen beni at. At at. Şeyden at.
Attım takımda.
Ben seni şimdi davet edeceğim zaten. Ettim.
Ne çabuk geçtin diğer hesabına.
Time for trouble.
Ben çok hızlı geçiyorum. Ya telefondan değişmiyorum ki. Aynı telefondan diğer hesabıma geçiyorum.
Bir saniye ben Ronya'yı arıyorum.
Açmayacak. Bari grup araması yapsın. Alo.
Alo.
Açmadı değil mi?
Ronya'nın babasını arasam olur mu?
Bir babasını ara bakalım. Ama grup araması yap ha. Direkt onu ara. Direkt onu ara. Kapatma.
Tamam da babasını arasam kızar mı bize?
Yok kızmaz. Niye kızsın ya?
Ya Aram'la oynayacağız. Aram ara dedi diye ararsan
Ben ilk annesini aradım onun.
tam babasını ara o zaman. Babası bence açar. Annesinin işi vardır.
Tamam o zaman.
Grup araması yap ha.
Grup araması
Direkt. Direkt tamam mı? Bu telefonu kapatmadan Ronya'yı ara. O zaman iki kişi aranmış oluyor. Ve grup araması oluyor.
arayamıyor.
Arayamıyor mu? Tamam.
Ya ben veli bilgilendirmeden.
Ara ara. Ama kapatma bu telefonu. Ben becerebiliyorum.
Sen yapsan.
Tamam. Bak yine deniyorum.
Ben...
Dur. Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar açmıyor. Ayşe'yi geri arayacağım. Hayır Reşat'ı niye aradım? Hı. Olmuyor.
Alo.
Açmıyor açmıyor. Neyse hadi.
Tamam o zaman biz ikimiz.
Hazır hazır.
Niye Dali seçti?
He?
Niye Dali?
İyi karakter iyi. Zaten bu hesapta en iyi karakterim.
Mortis'e
Bekle, Colette vs Colette mi yapıyorsunuz siz?
Niye?
Sen de ona ulti al. Sen de ona ulti al.
Ben şeye
Niye ya? El Primo beni vuruyor. Kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan. Kim ona vurdu? Ultimi şimdi kullanacağım. Direkt topu alacağım. Hayır olmadı. Olmadı. Gol olmadı. Ya Colette çok gıcık ya. Ben El Primo'yu öldürüyorum. Ama topu tut, ama topu tut.
girmez diye düşündüm.
Ultimi attım.
Ne oluyor? Ayşe at onu, at onu, at. Trickshot at.
100%
Duvarlardan sektir gol at.
Kolun kazandı.
Gel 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 gel.
Süreli ya.
Ben onu...
Video bitince onlar kazanır.
Hayır! Hayır! Ya. Çok güçlü.
Güçlü bir karakter oldu.
Benim burayı seç lan bakayım. Burayı seç. Koltuğu açtım bu arada.
Time for trouble.
Koltuğu açtım, kolt.
Ne?
Koltuğu açtım. Yıldız onu açacağım.
Carl is my name. Geology is my game.
Oo, ben bunu yapmadım. He. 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 Tamam tamam. Ben sana önereyim o zaman. Bakıyorum. Ben de sana bakıyorum şimdi. Kol alabilirsin. Colt çok güçlü bir karakter. Bana göre.
Öyle mi oluyor? Aram.
He.
Benim gitmem gerek.
Nereye?
Yemek yiyeceğim.
Nasıl? Sen akşam yemeğini yemedin mi daha?
Yok.
Yemedin.
Sen buraları kırparsın.
Ya ben kırpmayı bilmiyorum. Neyse. Video bu kadardı.
Annem falan yapar.
Yarın
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
görüşürüz arkadaşlar.